Evet, can kayıpları, maddi kayıplar oldukça üzücü ama günler öncesinden de sürekli bir takım uyarılar duyuyorduk. Hatırlarsınız değerli izleyenler, İstanbul'da özellikle kuraklık riski defaatle dile getiriliyordu konunun uzmanları tarafından. Peki bu yağışların barajlardaki doluluk oranına etkisi ne oldu diye bir bakalım. Artış %1'i bile geçmedi. İstanbul'da baraj doluluk oranları hala kritik seviyede.
Abi havalimanı otobandan çıkmayayım dedim.
Yollar göle döndü, araçlar sürüklendi. Metrekareye 125 kilogram yağış düştü. Ancak İstanbul'da iki kişinin ölümüne neden olan ve büyük maddi hasarlar oluşan sel felaketine dönüşen yoğun yağışta barajları doldurmaya yetmedi. İstanbul'da sıcak havaların etkisiyle de kritik seviyelerin altına inen baraj doluluk oranlarının yoğun yağışların ardından artıp artmayacağı merak konusuydu. Yağışlardan önce baraj doluluk oranları %27,88 olarak ölçülmüştü. İSKİ verilerine göre son hesaplamada ise %28,3 olarak ölçüldü. Yani yağışın doluluğa etkisi %1 bile olmadı. Barajlardaki su seviyesi yaz boyunca ilk defa yükselse de oranlar hala kritik düzeyde.